Öyle tehlikeli bir şey ki. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Buyuruyor, vel gıybeti, gıybet. Gıybet işte yanında olmayan bir Müslümanın ardından onu üzecek laflar söylemek. Üzecek laflar. Ha şu onun bahanesi mazereti olamaz. Ya benim adamla samimiyim veya ben mert adamım, ben korkusuz adamım. Ben onun yanında olsam yüzüne de söylerim. Yüzüne söylerim demekle gıybetten kurtaramazsın. Şu anda yüzüne mi söylüyorsun? Değil. Şu anda o burada var mı? Yok. Sen şu anda o burada yok iken bunu yaptığına göre efendim gıybet yapıyorsun. Ha en büyük tehlike şu. Allah muhafaza, gıybette insanı kafir etme tehlikesi var. Günah ayrı. Diğerlerinden haricen konuşuyor. Bir adam zina yapsa, sen de ona zina yaptığını öğrensen veya söylese falan, ya haram yapıyorsun, en büyük haramlardan tövbe et falan dese, o da sorma ya Allah tövbe nasip etsin falan. Tamam, kafir olmaz. Ama sen adama diyorsun ki bak gıybet yapıyoruz burada, gıybet yapmayalım, bak günah giriyoruz mübarek Ramazan günü gecesinde falan. Adam sana diyor ki bu gıybet değil. İşte bu gıybet değil deyince kafir oluyor. Çünkü neden? Harama helal dediğinden. Esas tehlike burası. Muhteremler, bu olay büyük bir olaydan bahsediyoruz. Nice insanlar bu yüzden kafir oluyor. Ya bari ya estağfurullah gıybet ettik görüyor musun? Hiç bu dilime sahip olamıyorum. İkide bir tembihliyorum kendime işte yapmayacağım yine düştük görüyor musun falan. Allah affetsin falan. Allah mağfirli vel menühtebtü gıybet ettiğin adama da dua dersen, o da senin gıybet ettiğini duymadıysa, ona da haber gitmediyse bir eziyetlenme olmuyor. Onun için ya Rabbi beni de affet, gıybet ettiğim kimseyi de affet diye dua edersen orada bir kefaret oluyor. Duymadığından. Ama duyup da eziyetlenirse özel bir helallik almak, helallik istemek icap ediyor. Ama ekseri duyulmuyor. Duyulmayınca da bu Allah mağfirli vel menühtebtu ya Rabbi beni de affet, gıybet ettiğim kimseyi de affet duasıyla kefaret hasıl oluyor. Bu usta sahih rivayetler var. Ama adam tabii diyor ki zaten ben ona gıcık olmuşum. Hiç sevmiyorum onu, benim hasmımdır, düşmanımdır bilmem ne falan. Ben ona Allah affetsin diye dua etmem. Allah belası versin diye beddua ederim diyorsun mesela. O zaman tamam. O zaman sen ona madem aleyhinde konuştun, Allah Teala da buyuruyor ki seni affetmem için onun günahlarının affı için dua edeceksin. Yok efendim ben ona etmem diyorsan o zaman ondan helallik alacaksın. Zaten helallik nereden alacaksın? Adama dua bile etmiyorsun. Gidip de yüzüne ben seni gıybet ettim hakkını helal et der mi o kafa? Demez. O zaman kaldın gıybetin içerisinde, günahın içerisinde, haramın içerisinde. Allah muhafaza. Tehlike büyük. El gıybetü eşeddü minez zina. Gıybet zinadan da daha şiddetlidir diyor. Şimdi mesela zina en büyük günah. Gıybet, bizim çoğumuz zinadan sakınıyoruz. Ama gıybet su gibi çeşmeden içer gibi yapıyoruz. Bu ne kadar büyük tehlike arz ediyor. Çünkü neden? Zinadan kötü oluyor. Zinada alan veren razıysa orada Allah'ın hakkı oluyor. Haram ettiği bir şey yaptıkları için büyük günah. Ama kul hakkı birbirinden olmuyor. Ama tabii kadın evliyse kocasının hakkı kul hakkıdır. Ayrı dava. Onu konuşmuyoruz. Evli kadınla işte değişiklik çıkıyor. Allah'ın hakkı tereddüt. Ama gıybette mutlaka kul hakkı oluyor. Çünkü gıybet birinin hakkında konuşmakla oluyor. Aleyhine konuşmakla oluyor.
Ya o adamdan helallik istemeden af olamıyorsun. Ama zina tevbe ettin, bir daha yapmayacaksın. Allah Teala'dan çok yalvardın, ağladın, sızladın. Efendim kimseye de tecavüz etmedin vesaire, kul hakkına girmedin. Evli kadınla değil idi gibi durumlarda Mevla Teala tevbe kapısı açık buyuruyor. Ama gıybet kul hakkına giriyor. Sen adam duymadıysa kul hakkına oradan girmiyor. Duymadıysa. Ama şart ne? Onun affı için mağfiret duası yapacaksın. Yapmıyorsan ondan helallik alacaksın. İşte o zaman kul hakkına giriyor. Yani gıybetin öyle bir yönleri var ki o yönler bazı cihetlerden zinada yok öyle haller ha.